Bir geri dönüş. Gerçek bir aşk mı yoksa gizli bir gündem mi? 7 adımda çözmek için haydi başlayalım. Biten ilişki tamamlanmamış bir hikaye gibi gelir. Duygular bitmemişse zihin hala geçmişte yaşar, kalp hala orada atar. Yeniye cesaret edemeyen zihin, tanıdığı acıya bile razı olur. Çünkü bildiği acı, bilinmeyen korkudan daha güvenlidir. Bağlanma yarası kapanmamış biri, ilişki bitse de kişiyi bırakamaz. Çünkü sevgi değil, bağımlılık yaşıyordur.
Bazı geri dönüşler kalpten değil, kibirden gelir, karşısındakini hala etkileyebildiğini görmek için geri döner.
Geri dönen herkes sevmiyor olabilir. Bazıları sadece daha iyi bir planı olmayınca geri gelir. Bazen insanlar seni gerçekten özlemez. Sadece yeni hayatları seni unutturamayacak kadar kötü gitmiştir. Değişmiş biri geri döndüğünde niyeti konuşmalarından değil, davranışlarının sürekliliğinden anlaşılır. Geri dönüş bir fırsat mı yoksa eski bir yaranın tekrar açılması mı? Cevabını yorumlara yaz, birlikte düşünelim. Görünenin ardındaki duygusal oyunları deşifre etmek istiyorsun. 7 de 7 seni bekliyor. Abone ol, devamı gelsin.
Özgür bir zihin için 7de 7 kanalına abone olunuz. Haydi sen de atla.
7de 7 kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Hayatın karanlık yanlarını 7 metaforda tanıyacağız. Her biri bir anahtar. Çözmek için.
Dipsiz kuyu, girdap, bataklık, mayın tarlası, uçurum, çöldeki serap, ilkel mağara.
Tüm yollar kendine çıkar anladığında.